Arkadaşlar selamünaleyküm. Bir aracımız var. Seat Leon FR. Plakası da FR bu arada. Göstermeyeceğim plakayı. Sıfır bir araç arkadaşlar. Nasıl üretilmiş, neler yapılmış, herhangi bir eksiği kusuru var mı? Bunlardan sizlere bahsedeceğim. Bir usta gözüyle bakacağım. Yani artıları, eksileri, beğendiğimiz, beğenmediğimiz yerlerine bakacağız. Yani bir nevi yorumlayacağız bu sıfır Leon FR'ı. Şuradan başlıyoruz. Ben genelde arkadan başlıyorum biliyorsunuz. Şu şekilde. Yani çift egzoz olabilirdi. Daha güzel yakışırdı diye düşünüyorum. Çift egzoz olanlar da var. Onlar ekstra paket olarak geliyor diye biliyorum. Şöyle mumlarımız var. Gördüğünüz gibi. Çekomastikler sakız gibi hala donmamış. Komple sıvamışlar zaten. Şurada gördüğünüz gibi. Bunlar çekomastik. Şurada da var. Ama şurayı kapatmamışlar. Bakın. Şu ara açık. Orası kapanmamış. Öbür tarafa da bakalım. Aynı şekilde orada da var. Biraz da kapanmış. Çok az bir yeri. Çok az bir yeri açık kalmış. Çok da önemli değil çünkü şuralar zaten açık. Mum akmış buralardan. Mumlama yapılıyor bunlara biliyorsunuz. Çürümesin falan diye. Ondan sonra devam ediyoruz. Kablolarında falan zaten herhangi bir çıkık bir şey olmasını beklemiyorum. Çünkü sıfır araç. Yani o kadar da değil diyelim. Şu kabloyu hiç sevmedim. Beğenmedim işin açıkçası. Çünkü boruların üstünden geçmiş. Daha güzel detaylı bir şey yapılabilirdi. Ve şurada bir geçme yerleri görüyoruz. 1, 2. Buraya bir plastik parça daha takılıyor bazı modellerde ve şuradan deponun buradan tutturuluyor. Onu koymamışlar. Olabilir. Bu da aynı şekilde olabilirdi. Fakat bunda geçiş kanalı da yok. Yani bu tarafta herhangi bir şey yok. Yakıt borularımız görüyorsunuz ne kadar kalın. Yani bu hava borusu da olabilir. Bilmiyorum. Yanlış olmasın. Devam ediyoruz. Plastik somunlarımız. Egzozun üstünde etiketi kalmış. Yanmış. Evet. Şurada bir eziklik var. Aynı eziklik karşı tarafta da var. Bu herhalde yamulturken makine tutuyor bunu. Ondan dolayı bu şekilde eziyorlar. Devam ediyoruz. Alt plastiklerimiz gayet başarılı. Şunlar falan. Aynı şekilde burada da mumlar var. Muhafazasını açmayacağım çünkü sıfır bir araç daha yani yetkili servisten alındı, buraya geldi.
Fren kalipelerini boyadığımız araç bu araç. Gördüğünüz gibi gayet başarılı fakat şöyle bir eksik görüyorum. Amortisör kulesinin kenarları bildiğimiz astar kalmış, boyasız. Buralarda da çok fazla boya yok. Yani az miktarda bir boya var. Aynı şekilde burada öyle. Gördüğünüz gibi amortisörlerin kenarları astarlı. Şu şasenin altı astarlı. Yani sanki tam boyamamışlar gibi duruyor. Yani bu benim yorumum. Sizler de fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. ACT 1.5 150 beygir olan motor arkadaşlar. Şunlar Volkswagen'de zaten fix. Her zaman aynı. Değişmiyor. Evet. Fren sistemi arkadaşlar hiç beğenmediğim bir sistem. Şu. Yani bu pimler var burada. Zamanla boşluk yapıp ses yapıyorlar. Ya da zamanla kaynayıp frenlerimiz falan sıkıyor. Evet. Böyle bir şeyi inanamayacaksınız. Alın size kusur. Bu paralel. Gayet normal. Öbür taraftan da bakmak istiyorum. Evet, normal. Fakat burası, şurası çok içeride. Şu şekilde baktığınız zaman bakın burası 1 santim civarı. Şurası yarım santim civarı. Yani burçun çakılış şekli kasıntılı çakmışlar burcu. Yani ben öyle görüyorum. Acaba ben mi yanlış görüyorum? Siz de fikirlerinizi sunabilirsiniz. Yani buna da demek oluyor ki sıfır araçta kusur bulduk. Bence bu bir kusur. Seat, sana sesleniyorum. Yapma bunları. Sıfır araçta bu olmaması gerekiyor arkadaşlar. Tamamen şu taraf gibi paralel. Bakın buraya. Burası gayet güzel ve başarılı olmuş bu taraf. Fakat bu taraf burç kasıntılı çakılmış arkadaşlar. Evet. Yani çok şaşırtıcı bir olay bence. Olmaması gereken bir şey. Ama olmuş. Şimdi ben yani onu gördükten sonra acaba daha başka kusurlar bulabilir miyiz diye bakıyorum. İnşallah bulamayız. Yapacak bir şey yok. Yani bu şekilde yapmışlar. Garantide bakıma gidecek sonuçta araç. Bakıma giderken bunu araç sahibine söyleriz, yazdırır ve bakar kontrol eder arkadaşlar.
Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Şu arkadaşlar koruma sacı bayağı başarılı olmuş. Bu arabada çok fazla egzoz bankı var. Bunlara bank deniyor yurt dışında. Biz Türkiye'de işte susturucu katalizatör şeklinde. Ama genel olarak bank. Bir tane orada var. Bu ikincisi. Bu üçüncüsü. Bu dördüncüsü. Bu da beşincisi arkadaşlar. 5 tane bank koymuşlar. Neden konulduğunu, yani bu kadar neden bu kadar çok olduğunu zaten bilinçli olan arkadaşlar biliyorlar. Bilmeyenler için de dizel araçlarda arkadaşlar çoğu araçta bir katalizatör bir susturucu olur. Ama benzinlerde fazla oluyor. Yani çalışma düzenini bile etkiliyor bu. İki tane katalizatör koymuşlar. O birisi, bu ikincisi. Bu orta susturucu, iki tane de arka susturucu var. Kalınlık çok fazla. 57 falan herhalde. 61 değilse de. Yani motorun çalışmasını dengelemek için, düzenlemek için bunu kullanıyorlar. Ve yakıt, yanmayan yakıtlar burada iyice yansın, zararsız hale gelsin diye, ki katalizatör mantığı zaten bu. Ondan dolayı çok fazla katalizatör kullanılıyor ve egzoz susturucusu kullanılıyor. En çok beğendiğim noktayı söyleyeyim arkadaşlar. Şu motorun arkasında şu parça. Eskiden o parça plastikti. Artık demir olarak üretilmiş ACT'de. Çok iyi, çok başarılı. Manifold çıkışını görün. Egzoz manifoldu yok. Direkt silindir kapağından turboya veriyor. Arada kısa bir boru var. Bu yeni nesil 1.4 TSI'larda da aynı sistem. Bu gayet başarılı olmuş. Şurada bakın boya hataları var. Şurada da aynı. Sadece kaynak olan yerlere denk gelmiş. Onun da sebebi işte boya atılmadan önce hani altı zımparalanması falan gerekiyor ya, öyle bir şey yapılmadı. Direkt boya atıldığı için bu şekilde sonradan kalkma yapmış. Neyse, söyleyeceklerim bu kadar. Alt plastikleri falan gayet başarılı olmuş. Umarım güzel, keyifli bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı bayramlar. Rabbim niyetlerinizi, adaklarınızı, kurbanlarınızı kabul eylesin.